Kim kanalından hepinize selamlar arkadaşlar, ben sizlerle birlikte.
Aaaa, lan biz! Geri dönüyoruz.
Kim kanalı?
Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben de bugün sizlerle nasıl Valorant düşürürüz onu göstereceğim.
Ne oynuyor? Ne oynuyor? Hasan
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Valorant'ın drop'unu nasıl düşürebilirsiniz onu göstereceğim bir yolu var. Evet, biraz da size bakıyor arkadaşlar. Gerçekten biraz da sizin şansınıza bakıyor. Hemen göstereyim. Ben nasıl düşürdüm? Benden önce bir kuzenim düşürdü. Darkses. Buradan onun namına ilk Darkses düşürdü, Emre düşürdü. Sonra o taktiği bana söyledi. Ben böyle yaptım, böyle düştü dedi. Ben de denedim. Bende de düştü. Mete'ye de söyledik. Bozat'a. O da bugün Valorant'ı düşürdü ve ben de bu videonun çekme zorunluluğu hissettim kendime. Çünkü bütün herkes oynasın. İlk arkadaşlar Twitch kanalıma beni takip etmeyi unutmayın öncelikle. Twitch her gün yayın yapmaya başladım ve çalışıyorum gerçekten. Ve kanalım 1700 izlenmeyi geçti. Emre mesaj atmış. Ne diyor bu? Emre Illuminati çalışıyor. Evet, bildirimlerden görüyorsunuz Riot Games kanalını Valorant oynarken izlediğiniz için Valorant düşenini kazandınız. Devrik bir Türkçe ile düştüğümü bana söylediler. Peki nasıl oldu bu? Ben yayın izlemiyordum arkadaşlar. Drop bana düştü. Yani ben Unlost'u 2 saatten fazla izledim. Unlost kanalından droplar etkin olarak Valorant izledim. 2 saati geçti. 2 saati geçtiğinden sonra arkadaşlar sıraya alınıyorsunuz. Riot Games tarafından Valorant sırasına, evet, o listeye sıraya alınıyorsunuz.
bir liste varmış sözde.
2 saatten fazla izleyen kullanıcılar için drop düşme şansı çok çok yükseliyor. Ben 2 saat izledim. Aslında daha fazla izlemiştim bazı kanallardan, işte IPTV, Unlost, işte RP, Vıtıcın falan filan izledim. Düşmedi. Emre de dedi ki bana düştü. Ben şöyle şöyle yaptım. Başka bir yayıncı izliyordum dedi. Sonra kapattım dedi. Açtım dedi. Baktım bana düşmüş dedi. İzlemiyordum Valorant tam o an düştüğü an izlemiyordum dedi. Tamam dedim, ben de yapayım. İşte kapattım, hiç Twitch'te dahi girmedim. Arada böyle kontrol etmek için bildirimleri. Girdim ve çıkmam bir oldu zaten. Sabah saat 6.30 veya 7 uykumda osur osur uyurken bildirim gelmiş. Sabah da böyle diyorum ben bunu. Valorant düşeni kazandım. Ben şok oldum tabii, benim gibi insan nasıl düşürmesi imkansız gibi bir şeydi ama düşürdüm. Daha sonra Emre'nin yaptığı taktikle ki bu düşürdüm. Daha sonra Mete'yi de söyledik, izleme dedik. Düşmüyor falan. İzlerken düşmüyor, izlemedin düşecek falan dedik. Bugün de düştü, haber etti. Yani arkadaşlar yapacağınız tek şey şu.
Yani
Mesela Vıtıcın örnek gidiyorum. 6000 izleniyor. 7300 oldu, ben bir girdim 3000 kişilik şeyim ben.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Valorant diyor.
Görüş sağlıyorum.
Droplar etkin diyor mu diyor. İzliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 2 saat izlediğinizi 2-3 saat izleyin kafadan.
2-3 saat izlesinler.
C'ye smoke at.
Sonra hala mı düşmedi? Arkadaşlar kapatın direkt.
Direkt kapatın bu arada. <laughs> Yok edin.
Direkt kapatın. Aynen direkt kapatın. Sonra ister oyun oynayın, ister YouTube'da takılın, ister Twitch'te, istersen başka diğer yerde izleyin.
İsterse başka yayınlar da izleyebilirler tabii.
Hiç fark etmiyor.
Aynen. Ama Valorant izlemesinler.
Mutlaka kısa bir süre sonra, izlediğinizden daha kısa bir süre sonra düşebilir.
Bir gün beklemeleri lazım.
Hani bak, kesin yine kesinlik veremiyorum.
Bir gün, evet kesinlikle yok. Bir gün 1,5 gün falan Valorant izlememeniz gerekiyor.
Kesinlik veremiyorum ama mutlaka düşüyor arkadaşlar. Mutlaka düşüyor. Ama izlemeyin. Daha izlemeyin.
Ve işin saçma tarafı niye harbiden izlemediğimizde düşüyor? Bu böyle neden oluyor ben anlamadım.
Bilmiyorum. Hani mutlaka düşüyor arkadaşlar. Umarım da siz de düşer. Hemen oyuna gireyim göstereyim yani, gerçekten şaka değil. Kendi hesabım, ismi falan aynı.
Ama arkadaşlar bir önemli detay varmış.
Ne?
Düşürmeniz için bu videoya like atmanız, bu kanala abone olmanız ve Twitch'te MondersS39'u takip etmeniz gerekiyor. Instagram'dan da Recep FBB'yi, aynı zamanda yorumlarda bu videonun yorumlarına da Valorant istiyorum yazmanız gerekiyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tam paranın hesabını yatıracağım akşam, aferin iyi konuşuyorsun.
Bugün doydum.
Evet arkadaşlar, duydunuz. <laughs> Bunlar yapılması gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz oyuna giriyorum. İnşallah size de düşer. Benim dediklerime kale alın. Dikkate uyun ve tam dediklerini teker teker yapın.
<laughs> Düşünsene yorumda gerçekten valorant.
<laughs> Bu tarz videonun devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, beğenin, yorum atın, paylaşın, her şeyi yapın arkadaşlar.
Bu videonun izlenme sayısı arttıkça ihtimal de artıyor.
Bugün evet kesinlikle o Riot Games sponsor.
Arkadaşlarınızla paylaşın bunu.
Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.